Entrust, dünya çapında güvenilir kimlikler, ödemeler ve veri koruması için teknolojik çözümler üreterek hızla değişen dijital dönüşüm çağını takip etmenizi sağlar. Günümüzde ister dünyayı gezerken, ister alışveriş yaparken, ister şirket ağına bağlanırken benzersiz ve güvenli bir deneyim yaşamak isteriz. Entrust'a güvenin. Entrust'ın nShield Donanım Güvenlik Modülleri, HSMS, firmanızın hassas verilerini korumak için sağlamlaştırılmış ve dayanıklı bir cihazdır. Bu FIPS 142 sertifikalı modüller toplama, yönetme, şifreleme depolaması ve anahtar imzalama gibi kriptografik görevleri gerçekleştirir. Güvenlik donanımınıza nShield HSMS'leri ekleyerek yüksek seviyede veri güvenliği ve koruması sağlayabilir, önemli regülasyon standartlarını karşılayarak aşabilir, yüksek hizmet seviyelerini ve iş verimliliğini koruyabilirsiniz. Entrust müşterileri nShield HSMS'leri Public Key Infrastructure, PKI, SSL TLS şifrelenmiş anahtar koruması, kod imzalama, dijital imzalama ve blockchain gibi pek çok iş uygulamalarının güvenliğini sağlamak için tercih ediyor. IoT teknolojisindeki büyüme, cihaz kimlikleri ve sertifikasyonlar için daha fazla talep yaratıyor. Bu yüzden nShield HSMS'ler dijital sertifikalar kullanarak cihaz otantikasyonu gibi kritik güvenlik ölçümlerini desteklemeye devam edecek.